Patiye atsam oldu.
Merhaba sevgili arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben İrem'in oynuyorsun, yanında da Derin var. Buraları biliyorsunuz zaten.
Merhaba arkadaşlar. Geçenki video.
Bir kıyak geçelim dedik.
Bir hafta içinde 100'den fazla like gelirse bir daha çıkacağım videoya.
101 like.
50 defa çıkacağım videoya. Bilmem ki kaç kere çıkarım hiç bilmiyorum.
10 milyon kestik bence.
Evet öyle.
Şu an Pati biraderimiz uyuyor.
Pati uyuyor. Göstereyim.
Hazır okuldayız. Benim parti kıyafetim bu arkadaşlar.
Evet.
Şu an parti halimdeyim.
Benim de parti kıyafetimi göstereyim. Benimkisi daha güzel bu arada. İrem şanslı.
Yo, bence ikimizinki de güzel.
İrem'inkisi daha baloya uygun bir kıyafet. Benimkisi şöyle.
Seninki de deniz kızlarına uygun.
Glam'dan buldum ya ben onu. Göstereyim yani. Dress up'a giriyorsunuz. Şurada alt, şurada pantolona giriyorsunuz. Glam'dan bulabilirsiniz onları. Glam yazıyor. Oradan bulabilirsiniz.
Derinden de bu bilgiyi öğrenmiş oldum. Ben
Benimkisinin aynısını yapma İrem.
tam aynısını yapmayacağım da yeni parti kıyafeti bulacağım ya.
O sıkıcı. O daha doğrusu baloya uygun bir kıyafet. Yani pek uygun değil.
Bilmiyorduk canısı.
Daha demin. Aa bak bu da güzel İrem, bak bir.
Ben şu üstteki kaldırayım.
Oo bu güzel oldu. Aa onu bana göstersene nereden buldun?
Glam'dan gene.
Glam'ın hangi yerinden buldun? O bana olur.
Glam'a bas. En aşağılarda.
En aşağı. Ha gördüm tamam.
Ama bak aynısını yapma ha.
Bu güzel oldu. İrem o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben giyeyim mi? Ben giyeyim, bana oldu.
Yo, bana da oldu.
Ben oldu. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bana oldu. Ay. <laughs>
Zaten burada daha güzeller de var.
Evet.
Ondan daha güzel var bence ya.
Evet daha iyileri de var. Sen onlara ben de o sırada kendi petimi duş aldırtmaya gidiyorum.
İnanın benim için de götürsene ya.
Hadi görüşürüz. Vallahi hiç uğraşamıyorum ama. Hashtag hashtag yapalım. Sansürlü bunu.
Ay Derin, bu nasıl oldu sence?
Ne?
Sence bu nasıl oldu?
Aa bak bu güzel oldu.
Bir de şu var.
Frozen şekli. O güzel değil, Frozen olan güzel. Frozen koyayım, çok güzel. Buzlar Kraliçesi Elsa'ya benziyor.
Dur bari arkaya da kanat takalım da şekil olsun.
Ya kanat takma işte, öyle kötü görünüyor.
Bu ne ya? Ben bunu ilk defa görüyorum.
Oha.
Günaydın.
Buz. Bildiğin buz. Buz kılıcı.
Onu al işte, o güzel.
Frozen time. Arkadaşlar Frozen. Şu an I'm frozen.
Şey, Elsa'ya benzedi var. Samuray kılıçlı Elsa.
Frozen.
Yani o daha doğrusu çocuklar Frozen. Evet.
Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu bu.
Benim sesim ya neden?
Desline canısı Desline.
Ve de sadece ikimiz ailemiz oldu. Evet, ben bunları şimdi götürüyorum bu salona.
Ben de videoyu devam ettireyim.
Tamam, sen devam et. Ben o sırada şey yapayım.
Pati biraderimiz çok şanslıdır.
Pati'nin Pati şu an bize bak.
Ve çok deli bir ifadesi var. Kesin diyor ki bunlar ne yapıyor ya, delirdiler. Çirkişler. I'm frozen.
Gitmeyin. Gel.
Şimdi çok çılgın çılgın şeyler deneyeceğim.
Gel. Ama sesinde olmayacak.
Misafirimiz geldi. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Lütfen yine
Videoya selam verecek misin?
Hayır. Ben şunu.
Bari selamünaleyküm de git.
Selamlar.
Oha, git dediğime bakma.
Niye geldin? Niye gittin? Neden geldin? Neden gidiyorsun?
Arkadaşlar Kuzey kafayı yedi.
Her zaman.
Keşke Kuzey'in ne yaptığını görebilseydiniz.
Bıktım. Şundan. Neyden? Arabam gitti. Neden?
Ben ne bileyim.
Sürmeyi bilmiyorum. Biliyorum ama inadına gidiyor.
Neden?
Ana kaç liraya aldın?
Arkadaşlar bu kulaklık ne?
1200 1100 lira yani.
Derin bu kulaklık ne?
Saat kulaklığı. Sen git. Unicorn tacını taksana be.
Üf.
Unicorn tacını.
Derin.
Unicorn tacını tak sen. Elsa'm oldu mu?
İnanılmaz.
Evet, Elsa gibi. Ya oha.
DJ Frozen.
Oha atladı.
YouTuber Frozen.
Benim tüm petlerim ergenliğe giriyor. <laughs> Valla geçenleyin maymuşu neon yapayım dedim.
Evlendi mi lan?
Aldı başını gidiyor dedim, bu ergenliğe girmiş.
Aldı başına gidiyor. Çocuğum nereye dedim hiçbir şey diyor. Konuşamıyor daha çünkü.
Şöyle.
Oha araba. Hiçbir şey demedi. Araba beni eziyor.
Ay bence bu güzel oldu ya. Kafamızda halka.
Aslında en kolayı bu. Mouse yapınca çok kolay oluyor.
Yo ben böyle daha
Önceden soktum yani ben. Artık kapılar attım evrime.
Hani şu sağ sol yapmayı biliyorsun ya.
hiçbir anlam.
Hani ekranı döndüremiyorsun ya.
Biliyorum.
Ben yapabiliyorum öyle.
Ben her türlüsünü yapıyorum.
Fare
Ben her türlüsünü.
Kuzeycim. Bu arada
Ben bunların kampı da gelmiş Allah'ım ya.
sesin videoda çıktı Kuzey.
Evet çıkıyor şu an.
İrem.
Buyurun.
Bak şöyle bir taktik uygulayacağım. Hani şunlar var ya.
Niye geldin, niye gidiyorsun?
Şunlar var ya. Şunlar var ya. Onlardan da sağ sol yapabiliyorsun ya. Şeyi. Bak şuna basılı tutup böyle böyle yapınca o da öyle oluyor. Oradan çık. Oradan çık bir.
Derin bu unicorn tacım bir saniye.
Unicorn tacı. Oo bu çok güzel oldu, onu tak.
Tam şu Frozen'ı bir sileyim. Git bu devirden Frozen. Yeni Frozen geldi. Unicorn Frozen bu da. Arkadaşlar bu nasıl isimdir? Unicorn Frozen. Bu arada onların uykusu doldu.
Diyorum şu an duş alacağım. Kimin duşu geldi? İkisinin.
Yo tek benim geldi galiba.
Yo ikisinin de geldi.
He tamam.
Oo ikincisi de oldu. Güzel güzel. Red panda duşu, red panda duşu.
Red Panda mı onlar?
Günaydın Jojo'm.
Günaydın.
Yo, Red Panda hiç benzemiyorlar.
Tövbe estağfurullah.
Hiç benzemiyor.
Red Panda'nın aynı.
Yeni.
Aynısı, aynısı.
Ben hiç Red Panda'ya benzetemedim. Bir göstersen tipini.
Tipini dur göstereyim.
Bir tane tipe bakayım var.
Evet canımlar.
Lan bu ne lan? Aynı.
Sen neden küfür ediyorsun? Ne ne?
X, X'de. Bunların panda olması lazım.
Bu ne? Red panda yani kırmızı pandalar bunlar.
Kızıl suyunda. Arkadaşlar Kuzey'in lan dediğine bakmayın.
Şaka çünkü.
Değil mi Kuzey?
O ben alırım.
Şapkamı alsam şuradan geçer mi?
Geçmez.
Ben bir atayım mı?
Geçer.
<laughs> Bir atayım mı? Ben bir atsam rekorları kırarım.
Şimdi gidip al. Arkadaşlar. Keşke bunu siz de görebilseydiniz. Tövbe estağfurullah.
No, İrem bir orayı geri göster. İrem de daldı. Ben taktım artık.
Bu arada biz videodaydık.
Bir şey olmaz ya, eğlenceliydi bence.
Arkadaşlar keşke görebilseydiniz. Bizim yanında bir tane boş yer var. Oradan şapkayı geçirip götürüyoruz.
<laughs> Bir tane delik var, oradan <laughs> şapkayı ben attım olay.
Kuzey'e fake attık. Şimdi ben gene direnme time.
Red Panda 3 mü? Allah Allah, 3 tane mi var?
Please Red Panda. Sen oynuyor musun?
Fatih şu an seni döver. Çünkü şu an uyukluyor ve beni tırmıklıyordu. Hatta tırmaladı ama acıtmadı.
Nasıl?
Tırmıkladı.
Nasıl?
Tırmaladı.
Sen ne oldun ya?
İrem şu panda.
Polis.
Aa, sen kendi ressamını oraya mı götürdün? Ha, tamam.
Pool partisi gelmiş biraderimin.
Benim kesin de öyle. Sen git oraya, ben ışınlanacağım.
Tamam.
Şu an seni döver.
Allah!
Vallahi dövecek hali var çocuğun.
Ay çok tatlı.
Allah'tan büyük dayı burada değil. Yoksa ikimizi salatalık gibi doğrardı.
Neden?
Ladybug 9171 mi?
Neden? Çünkü çok ses yapıyoruz. O yüzden.
Ladybug 9171 yapıyor. Neden sesli kısıyorsun?
14:59'da videoyu bitiririz ya.
Evet. 15 olunca bitir.
Kuzey esprilerin.
Kuzey atma.
Esprilerin.
Dedim.
Atma. At.
Git kendin alırsın. Buraya da atarsan ben.
Bir şey söyleyeceğim İrem. Bu arada sen de bağırıyorsun fazla. Sen de bağırıyorsun değil mi?
Biraz baba sesinden çok
Günaydın.
Günaydın. Ben onu 5 sene önce gördüm.
5 sene önce hoverboard aldım.
Kuzey geberteceğim seni. Geberteceğim Kuzey.
Arkadaşlar. Gebert o zaman.
Ben de artık bu. 3902 liram oldu. Bugün 4000 kalır.
Derin çok bağırmayalım, babam rahatsız olabilir.
Tamam. Oo, Robux'lu. Onu nasıl alıyorlar ben anlayamadım ki.
Neyi?
O yarış arabası Robux.
O Robux'lu mu?
Evet, Robux'lu ama nasıl alınıyor bilmiyorum.
Robux'ları vardır.
Aa, nasıl alıyor? Hangi yollarla alıyor? Robux. Benimkisi susamamış.
Arkadaşlar Roblox oynayanlarınız, Roblox Adopt Me hesabı olanlar yoruma yazsın. Limon,
Biz onları Frans olarak kabul edeceğiz. Bana destek atabilirsiniz. Zileme destek atabilirsiniz.
lütfen kullanıcı adınızı yazın. Şifreyi sakın ama sakın yazmayın.
Hiç bilmiyorum.
Beni de sakın yapmayın.
Yazacağız.
Sakın beni yapmayın yoksa oyunda ben oyunu çökertirim. Oyunu çökertirim.
Zaten hesabı çalındı senin.
Yok.
Arkadaşlar Kuzey'in hesabı çalınmış.
Evet. Ama bir tane yedek bir hesabım kaldı.
Peki olsun.
Arkadaşlar o hesap çalındı. Dava açmaya çalışıyoruz arkadaşa.
Allah'ım inşallah dava aç.
Derin aslında senin Instagram'ından isteyebiliriz. Babamı idam edecekler kesin. Hoş, babamı idam etmeyin.
Tamam tamam.
Terlik var bende. Her birinizi şaplatırım.
Al, al sen, al ben o şapkayı sana bir daha veriyor muyum gördün mü? Al, al, al.
Lütfen atarım. Oraya atarım ha.
Hoş!
Yuh! <laughs> Benim seni gebertirim.
Patiye atarım. Patiye atarım.
Al.
Hoş!
Evet.
He, şimdi derin bir daha veriyor mu?
Al bakayım.
Lan buradan atlarım lan.
Alabilecek misin? Hadi bakayım.
Buradan atlarım.
Ha, güzel oldu.
Buradan atlarım.
Yiyorsa atla.
Kuzey, gel lütfen buraya.
Allah.
Annesi kızacak. Kuzey.
Tamam.
Gel buraya, kızacaklar yoksa.
Bu arada biz videodaydık. Arkadaşlar yeni kombin beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Benimkisini de unutmayın.
Benim yerime gelirsen çok iğrenç bir şey var.
Evet, video bitemiyor artık.
Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Abone olmayı, like
Benim yanıma gel.
Ve yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
atmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.